İyi reyting alır tabii. İnsanlar merak etti, izledi. Baktılar dandik program, ikinci bölümü izlemediler. Biz bile o kadar reyting aldırabildik. Diyemedim ya lan yine. Orada diyemiyorum arkadaş ya. Siz de sustunuz öyle.
Abi ben nefes bile veremedim. N T V olayından beni hatırlarlar da sıkıntı çıkar diye fıstım mecbur.
Hayır ne yapsak kendimizi beğendiremiyoruz ki arkadaş. Olay döndü dolaştı rüştü ispata dönüştü yalan. Belgesel çekeceğiz de, para biriktireceğiz de, film çekeceğiz de. Oldu.
Siz de biriniz geçin şu öne. Şoförünüz mü var lan sizin?
Ahmetciğim ben ileride sağda ineceğim.
Ben de indi bindi yapacağım Ahmet, o yüzden binmedim öne.
El deliye ben akıllıya hasret arkadaş ya.
Alo? Ee, Hale, nasılsın?
İyiyim. İzmit'e girdik şimdi. Kuruluyoruz. Büyük savaş sahnesini çekeceğiz. dört yüz kişilik yemek yaptım.
Oh oh, eline sağlık. Ya ne yapalım işte böyle ayda yılda bir padişahımız sefere çıkıyor da biz de kafa dinliyoruz.
Özledim.
Pardon?
Seni özledim. Sen de beni özledin mi?
Yani tabii. Bilmukabele. Aynen, aynen, aynen.
Ne yapıyorsun şu an?
Ne yapalım ya işte Ahmet sağ olsun bizi evlere bırakıyor. Alo? Kapattı ya.
Bu kim lan?
Alo Hale, ben Sadi. Ahmet şu anda araba kullanıyor, o yüzden açamadı telefonu. Şimdi inandın mı canım? Tamam. Ahmet sağ ol, al kardeşim.
Arkadaş el deliye ben akıllıya hasret diyorum ya.
Ahmetciğim müsait bir yerde.
Hoş geldin Sadi.
Hoş bulduk hala.
Çocuklar dışarı, dışarı.
Hayırdır hala, çocukları da alıp bana gelmişsin.
Sana gelmedim Sadi. Çocuklarımı da alıp diğer evime geldim. Sen bizi gömdüğünde onlara miras kalacak bu evler. Çocuk dediğin senin ev sahibin ev.
Hala konuyu buraya nasıl bağladın ya?
Bana bak, para veriyorlar mı size o programda?
Kazanıyoruz kendimize göre biz de. Oğlum yavaş yavaş, çıkma onun üstüne, kıracaksın.
Benim için mesele yok da Sadi. Enişten sor dedi. Eğer dedi Sadi'ye vermeseydik evi dedi, bir başkasına kiraya verecektik, kira gelecekti dedi. Eğer dedi para kazanıyorsa dedi, çoluğumuzu çocuğumuzu mağdur etmesin daha fazla dedi.
Daha fazla dedim ya.
E dedi Sadi. Bak yüzüm yerde anlattım sana. Kira vereceksin mi artık?
Vallahi hala ne desem yalan olur. Şimdi teoride evet diyeceğim ama biliyorum ki pratikte karşılığı yok. Bir yandan da tabii insan kendi öz halasının evine kira verir mi? Akrabalık bağları bu kadar mı koptu diye de soruyorum kendime.
Dün görmüş seni televizyonda. Para kazanıyor artık dedi. Abi kardeş çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını yiyorlar bir güzel dedi.
Çoluk çocuğu da alet ediyor ya. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eniştem beni ezelden beri sevmiyor zaten. Ben sizin önünde azıcık içtim ya.
Tabii birkaç da fevri hareketim oldu. Ondan kıl bana o.
Altı aydır burada oturuyorsun Sadi. İki üç ay oturacağım dedin, yerleştin, ses etmedik. Geldiğinde bir tek valizin vardı. Şimdi öyle mi? Oo, gömme dolap yaptırdın kendine. Ankastre mutfak yaptırdın. Şu duvarı kırdın, salona kattın odayı. Evin mimarisiyle oynadın Sadi. E adamcağız da iste dedi yani.
Yok yok. Ben sizin düğünde içtim ya. Oradan kıl bana. Oradan gıcık kal.
Bizim düğünde içme olanağın yok Sadi. Mevlitli düğündü bizimkisi. Sen içip geldin bizim düğüne. Enişten ona sinirlendi. Ama esas, esas dört tabak tavuklu pilav yemişsin Sadi bizim düğünde. Sayılı gelmişti ondan. Aç kalan oldu senin yüzünden. Enişten en çok ona sinirlendi. Ama affetti seni sonunda.
Vallahi hala ben bu kira işini biraz düşüneyim. Açıkçası kendi öz halamın evine kira veririm diye aklımın ucundan bile geçirmemiştim. Hesabımı kitabımı da ona göre yaptım tabii. Ama şimdi bir daha bir bakalım bakalım ona. Oğlum aferin oğlum, kırın kırın, iyice kırın. Onu da ilk kiradan düşerim ha ona göre. Tabii eğer kira verirsem. Ümit vermiş gibi olmayayım da.